Değerli basın mensuplarımız, hepinizi selamlıyorum. Son zamanlarda gündemde olan Venezuela gezisiyle ilgili Türkiye Venezuela Dostluk Grubu Başkanı olarak açıklama yapacağım ve sorularınız varsa onları alacağım. altı Aralık iki bin yirmi tarihinde Pazar günü Venezuela'da Sayın Maduro'nun parlamento seçimleri vardı. Bizler de dostluk grubu olarak heyetimizde şahsım İstanbul Vekili olarak, Çanakkale Vekilimiz Jülide İskenderoğlu, yine C H P Milletvekilimiz Yüksel Mansur Kılıç Bey ve meclisimizdeki Dış İlişkiler Temsilcisi Vedat Bey ile beraber dört Aralık Cuma günü akşamı Venezuela'ya hareket edildi. Beşinde orada olundu. Altısında seçimlerimiz vardı. Altısındaki seçimlere katıldık. Yerinde tespitler yapıldı. Bu resim şahsım, Büyükelçimiz ve Yüksel Mansur Kılıç Bey ve Jülide Hanım'ın Venezuela'daki varışımızdaki resimdir arkadaşlar. Yine heyette Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim için gönderdiği Yunus Aykın, Emre Em-, Ekrem Özübek hakimlerimiz vardı. Yine bizim heyetimizde katılan, heyetimizin dışında, e, olan iş adamları, iş heyeti de vardı. Onlar da kendi imkanlarıyla programa eşlik ettiler. Altısındaki yapılan seçimde seçim ziyaretlerimizi gösteriyorum. Sandıklarda heyet olarak meclis heyetimize, Y S K heyetimize beraber seçim ziyaretleri. Seçim altısı akşamı bitti. Sandıkların sonuçlarını aldık. Gerekli incelemeleri yaptıktan sonra yedi Aralık iki bin yirmi Pazartesi günü yine milletvekillerimizle birlikte Büyükelçiliğimiz çalışanları da ve Büyükelçimiz de oradaki <clears throat> sosyal faaliyetlere katıldık. Maarif Vakfımızı ziyaret ettik. Gördüğünüz gibi Maarif Vakfımızın ziyaretidir. Son dönemde basında çokça görmüş olduğunuz bu resim, bu resimde de yine milletvekillerimiz ve iş insanları, Türkiye'den gelen ve orada bulunan iş insanlarımızın katılımı. Ve bu paylaşımların hepsi hem benim resmi Twitter hesabımda hem Venezuela Büyükelçiliğimizin Twitter hesabından paylaşımlar yapılmıştır. Akabinde Maarif Vakfı'nı ziyaret ettik. Bu ziyaret esnasında iş adamlarımızdan Erkan Yıldırım Bey de heyetlerin içinde, iş heyetinin içinde katılmıştı. Ee, bu Maarif Okulu'nun ziyaretine bizatihi geldi ve orada akıllı tahta ihtiyaçlarını giderdi. Burada da resimde zaten bundan servis yapılmıştır. Ee, burada da resimde de vardır. Akıllı tahta ihtiyaçlarını gidermiştir. Ama Erkan ve diğer iş insanların hiçbir tanesi seçim ve resmi ziyaretlerin hiçbirinde yoktu. Tabii burada da daha sonra bu heyetimizle, arkadaşlarla beraber, Türk Büyükelçimizle beraber oranın hastanesini ziyaret ettik. Bunlar hepsi sosyal medyada vardır. Hatta hastane ziyaretinde televizyon kanallarına da demeçler verdik. Venezuela kanallarına. Hem seçimin selameti açısından hem de orada hastanede TİKA'mızın yapmış olduğu yanık ünitesinin açılışını yaptık. Venezuela Sağlık Bakanı ve Dışişleri Bakan Yardımcısıyla birlikte. Tabii yanımızda götürdüğümüz hediyelerimizden bakanlarımıza takdim ettik. Burada hediye törenleri de vardır. Daha sonra yine özel üç beş arkadaş orada Filistin camisi vardır. Filistin ve Lübnan nüfusu fazla orada yaşayan Filistin camisinin ihtiyaç ve iaşesi vardı. Onları gerçekleştirdik. Ayın sekizinde de döndük. Konu bundan ibarettir. Resmi bir heyet ziyaretidir. Resmi bir ikili ülkeler arası ikili bir e, ziyarettir. Ve iki bin yirmi yılı Türkiye ile Venezuela arasında yetmişinci yıl parlamentolar arası hem ona istinaden hem de bu seçime istinaden resmi heyetle gidilen ziyarettir. Tabii bu konu yaklaşık bir hafta on gündür çokça konuşmaya başlandı. Nereden başladı? Ben o malum şahsa iftira makinesi diyorum. Diyor ya bir tarafa yalan makinesini koyuyorum. Bu adam, bu şahıs iftira makinesi başından beri ülkemizin bakanlarına, başbakanlarına hakaret eder ve ülkemizin onuruyla, şerefiyle oynayan bir zattır. İçişleri Bakanımıza ağza almadık kelimeleri ağzına alıp bu ülkenin bakanına hakaret eden yaratıktır. Bu şahıs hızını alamayıp her bir konuşmasında, tabii pandemi süreci, insanlar pandemi olarak şu anda mutsuz bir ortamları var. Pazar günleri yayınlıyor. Milletin izleyeceği Netflix'te film kalmadı. İnsanlar da sıkıntı haklı olarak o günlere denk getiriyor. Magazin olsun diye geçiyor bir kameranın karşısına, Türkiye gündemini meşgul ediyor iftiralarıyla.
Süleyman Bakanımız gerekli cevapları verdi. Üzülerek basın mensupları adımıza da söylüyorum. Bunu haddini bildirin. Basın mensuplarımızın maaşıyla, onuruyla bu zat, bu iftira makinesi oynayamaz. Kendisi kaç kuruşluk adam. Mazisini Türkiye biliyor. Tabii hızını alamayıp Sayın Başbakanımız bu ülkeye yıllarca hizmet etmiş hemşerim, büyüğümüz, Meclis Başkanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Başbakanlık, Genel Başkanlığı yapmış büyüğümüzün oğlunun üzerinden ve akla hayale gelmeyecek bir rota çizerek isnatta bulunmuştur. Akabinde Cüneyt Özdemir Bey de bu paylaşımı yapmıştır. Cüneyt Bey'e de sesleniyorum. Cüneyt Bey, ben İstanbul Milletvekili. Burada benim ismimi anıyorsun. Bana anında ulaşabilirsin. Ben de sana o gün cevabını verirdim. Peki Venezuela'da Erkan Bey, Binali Bey'in oğlu, Sayın Başbakanımızın oğlu, o uçakla gelmiştir. Doğrudur. Dördünde gelip sekize dönmüştür. Başka bir seyahati yoktur. Gezi amaçlı Venezuela'da hiç görmemiş. Diğer iş adamlarıyla beraber gelip ziyaret etmiştir. Hayır hasenatını yapmıştır, dönmüştür. Bunları biz olay kaset çıktığı gün anlattık. Ama bazı arkadaşlarımız anlamak istemediler. Binali Bey de Sayın Başbakanımıza bu konu üzerine açıklama yapıp işte yanında bulunduğu şeylerle ilgili bilgi vermiştir. Maske kitten de bahsetmiştir. Doğrudur. Değerli arkadaşlar, bu bir yurt dışı seyahati. on üç on dört saatlik yola gidiyorsun. Bir uçağın alabileceği yük kapasitesi bellidir. Ve yanında giderken hediyelik eşyalar vardır. Ve bir iki koliyi de geçmeyecek maske, kit, hediyelik eşyalar, işte yanında giden gıda ihtiyaçları noktasında da Türk Büyükelçiliğimizin çalışanları vardır. Yine orada ayın altısı akşamıydı zannedersem Türk insanlarıyla, vatandaşlarımızla da otelde bir araya geldik. Orada da hediyelerimizi dağıttık. Bir de orada güvenlik açısından bazı sıkıntılar olduğundan dolayı giden heyetlerin hepsi, Rus heyeti vardı, İran heyeti vardı, Türk heyeti vardı. Hepsi Euro Bildik Oteli var, orada kalırlar. Orada da Türk vatandaşlarımıza akşam bir araya gelmiştik. iki bin on sekizin sonunda da G yirmi zirvesine katılmak için Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber Arjantin'e, oradan da Venezuela'ya ziyaret etmiştik. Venezuela'da ilk ziyaret eden devlet başkanı da Sayın Cumhurbaşkanımız. Orada da ikili anlaşmalar yapılmıştır. Daha sonra da Ruhsar Hanım'la diğer bakanlarımız yedi sekiz tahmin ediyorum bakanımıza e, karşılıklı sözleşmeler, akitler yapılmıştır. Bu sürecin sonunda kabul edilen sözleşmeler meclisimize de uygun bulun-, bulunmuştur. Geçenlerde de ikili ticaret anlaşması onaylanması meclisimize onaylanarak kabul edilerek resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girmiştir. Neticede Türk Büyükelçimiz buradaki ticaret hacminin artması için, ikili ilişki artması için iş adamlarını hep davet eder. Biz oraya gittiğimizde bir, bizden bir hafta önce giden Türk heyeti vardı iş adamları.
Biz geldik, bizden sonra giden yine var. Yarın bir gün biz ziyaretimizde yine biz iş adamlarımızı dahil ediyoruz. D İ K'ten arkadaşlar var, temsilciler, diğer e, gruplardan arkadaşlar gelip katılırlar. İkili hacim genişlesin diye. Dostluk grubunun amacı da budur. İkili ilişkiler ve ticareti artırmaktır. Ama maalesef bu iftira makinesi hızını alamayıp hiç alakasız Türkiye'nin de onurunu ve itibarını suikast etmiştir. Bunu söyleyeyim size. Gidip bizim Başbakanımızın ailesini, Türkiye'yi uyuşturucuyla nitelendirip gibi bir ahmaksızca bir konuşma yapmıştır. Çamur at izi kalsın ama bir gün o çamur onların eline de yüzüne de bulaşacaktır değerli arkadaşlar. Bunun zararı nedir biliyor musunuz? Şimdi yurt dışıyla ticaret yapan, uluslararası ticaret yapan gemi nakliyesi, tır nakliyesi ve bizim ciddi manada ihracatımız var. Gümrüklerde bir aranıyorsa belki iki aranacak. Hiç aranmıyorsa belki aranacak. Vermiş olduğu zararlar hep şüphedir. Ülkemizin itibarına suikasttır. Bunun bedeli de er ya da geç yapanlar ödeyecektir, yanlarına kalmayacaktır. Bu son dönemde konuşulan maske kit olayının konusu budur. Yanda giden ihtiyaç amaçlıdır, yardım amaçlıdır, hediye amaçlıdır. Hatta basında bugünlerde gündem oldu. Soruyorlar ya ne vardı? Ya arkadaş ne olacak? O basın arkadaşlar arıyor, soruyor, bu ne vardı? Ya uçak dört Aralık'taki Türk Hava Yolları'nın tarifeli uçağı İstanbul Havalimanı'ndan kalktı. beşinde öğlende orada. Havalimanı kayıtlarına bak, uçağa binerken ne olduğunu görürsün. Yani bunu biz neyimiz inkar edeceğiz? Her şey ortada. Şeffaf. İhtiyaç amaçlı giden maske kiti sanki konteynerler dolusu işte ihracat amaçlı, gümrük amaçlı mal gibi lanse ettiler. Ayıptır, günahtır. Herkesin şerefi var, onuru vardır. Bunu da dikkat etmemiz gerekiyor. Basıncılarımızın da daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu iftira makinesi basında özgür iradesiyle, onuruyla yapılan, görevini yapan arkadaşların onuruna ve maaşına da dil uzatan birisidir. Hepimiz bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Tabii bunlar nafile, muhatap alıp konuşulacak bir konu bile değildir ama olaylar buraya geldiği için açıklama gereği duydum. Yoksa bir hafta önce bu açıklamayı yapabilirim. Ama beni bu arada tek tek arayan basındaki arkadaşların hepsine Anka Ajanslar'da ilk gün cevap verdim. Aynı açıklamadır. Bu gümrük belgesi son anda çıkardığım maske kit gümrüğe tabi mi? Ondan beş gün önce K R T T V aradı. YouTube'da görüntüleri orada verdim. Bir iki kutu dedim, kolidir dedim ya. Orada görüntülü, videolu bağlandık. Orada var. Sonra üç gün sonra çıkıyor, gümrüğü araştırdık. O oldu, bu oldu. Ne olmuş? Gümrükte böyle bir mal sevkiyatı yok ki zaten.
Sanki ganimet bulmuş gibi gözleri parlıyor bazılarımızın. Buradan kimseye ekmek çıkmaz. Venezuela ile Türkiye ilişkileri daha güçlenecek, daha büyük işler yapacağız. Hatta pazar günü bir haber yayınlandı. Neymiş efendim? O şu fotoğraftaki arkadaşlar Yunus Bey, hakimimiz Yunus Bey ile e, işte bizim resmimiz var, Erkan Bey'in resmi var. Venezuela'da bir aradayız. Maarif Vakfı'nın önünün önü, okulun önü. İşte Yunus Bey, Y S K hakimi, işte Erkan Bey, Binali Bey'in İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın oğlu. İşte Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir dava konusu olmuş. dört yıl civarında bir Y S K üyeleri hakaretten. Oradan dolayı da işte bu ekip seçim otuz bir Mart'ta e, kaybedildikten sonra yapılan itiraz üzerine Y S K inceliyor. İşte orada e, Y S K üyeleri hakaret ediyor Ekrem Bey. Onun üzerine e, dava açılıyor. İşte o davada Y S K üyelerinden bir tanesi de imzası olan arkadaş Yunus Bey. O da bu karede. Yani Y S K'nın temsilcisi olarak geldi arkadaşlar. Ve enteresandır. O Y S K'nın kararında Yunus Bey iptal edilmesin diyor muhalif. Bunu da sanki onu da tanıyoruz ediyoruz gibi Y S K'nın görevlendirdiği arkadaşlar biz de orada gördük. Buraya bağdaştırıyorlar. Yani alt altı üst üste koymakla bu iş olmaz. Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Buralardan kimseye ekmek de çıkmaz. Ülkemizin bugünlerde birliğe, dirliğe, bütünlüğe ihtiyacı var. İçeriden ve dışarıdan hain emeller, bu provokatörler, iftira makineleri sayesinde saldırmaya başlıyorlar. Ve pandeminin şu anki sıkıntısından bir takım yaşattığı ekonomik sıkıntılardan istifade ederek ülkemizin, Türkiye'mizin iktidarına, Cumhurbaşkanlığına kadar indirmek için yapılan bu muameleye asla fırsat vermeyeceğiz. Biz bu resmi on yedi yirmi beşte de gördük. Ne oldu? Bunlardan bir şey çıkmayacaktır. Herkes işinin başındadır. Yargımız işinin başındadır. Emniyet güçlerimiz işinin başındadır. İftira şebekesine, makinesine de gereken cevap zaten savcılıklarımız Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nda, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımız kanalıyla başlatılmış olup inşallah en kısa sürede de gereken davalar açıp gereken cezalar verilecektir. Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Bu malum zat son kasetlerini, videoları izlediğiniz zaman bizim Alevi kardeşlerimiz ve Kürt kardeşlerimiz üzerinden mesaj vermeye çalışıyor. Dinlemişsinizdir. Ya senin amacın bu ülkede kargaşa mı çıkarmak kardeşim? Ben bin dokuz yüz yetmiş dört Erzincan doğumluyum. Geçen dönemde Erzincan milletvekiliydim. Benim bir köyüm, sağ köyüm Alevi köy, sol köyüm Kürt köyü. Ben bu topraklarda büyüdüm.
Can cana büyüdük biz. Aynı ayranlı çorbayı paylaştık. Aynı bulgur pilavını yedik. Bu ülke birlik, bütünlük içindedir. Bu ülke aşuredir. Bu ülke mozaiktir. Ya ben konuşuyorum, sakın provoke olup sokağa çıkma ya. Sen kimsin? Sen benim Alevi vatandaşıma talimat vermek senin haddine mi ya? Benim Kürt kardeşime senin talimat vermek hakkına mı? Ne ver, ne demek istiyorsun? Mesajın ne? Bir kaos ortamının dolaylı olarak söyle çıkarma derdindedir bu zat. Bu iftira makinesi. Muzaffer olamaz. Başarılı olamaz. Zannediyor ki Türkiye eski Türkiye. Türkiye artık büyük Türkiye. Yedi cephede mücadele eden Türkiye. Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da nerede bir mazlum varsa oraya merhamet elini Cumhurbaşkanımızın riyaseti ve başkomutanlığında elini değdiren Türkiye. Türkiye. Buralardan sana ekmek de çıkmaz. Benim Alevi kardeşlerim, kirvelerim benim canlarım. Bizim Erzincan'ımızın üçte biri Alevi vatandaşlarımızdır. Ben yirmi altıncı dönemde Erzincan'da kirvelerimin oyunu alarak ve C H P'yi yüz yıl boyunca Erzincan'da C H P vekil çıkarmıştır. Onu sandığa koyarak bu meclise gelen bir kardeşinizim. Bu insanların, bu ülkenin evladıyım. Ve ikinci bir numunesi de meclisimizde de yoktur. Cumhuriyet tarihi ilk defa gelen. Ve açık söylüyorum, Erzincan'daki kirvelerimizin desteğini alarak iki vekilimiz vardı. C H P yüz yıl boyunca çok partili dönemden beri her dönem bir vekil çıkarmıştı. Fix. Onu ilk defa sandığa gömüp gelen kardeşimizim. Bugün Kartal Cemevi'nin cenaze arabasını gönderen yine bu kardeşimizdir. Yine Erzincan'da milletvekili döneminde dört cami, dört cemevi yapan yine bu kardeşimizdir. Bizim kirvelerimiz, canlarımız Alevi kardeşlerimin üzerinden oyun oynamaya deneme sakın. Suratına yapıştırırlar. İftira makinesi suratına yapıştırırlar. Bu ülke o kadar ucuz değil. Hangi kucağa oturduysan oradan kaldırmasını biliriz seni. Birilerinin kucağındasın. Oradan kaldırmasını biliriz. Bakın bu ateşle oynamaya çalışıyor. Diyor ya Alevi kardeşlerim, Kürt kardeşlerim, ha sakın provokatör dışarı çıkmayın. Tersini söylemeye çalışıyor. Ya sen kimsin? Kürt kardeşimi ağzına alacak kadar ne cüreti var senin? Sen kimsin ya? Ve şunu soruyorum. Gereken cevapları alacaklar. Değerli basın mensupları. Bir soru soruyorum. Bu iftira makinesine. iki bin on sekizin aralığında Beşiktaş Cemevi'ni, dedemizi, kirvemizi, Alevi dedemizi ve yönetimini ziyarete gittim.
Taziye dedin. Taziye maziye yok. Sonra Cem'in açıklaması da var. Biz davet etmedik. Beni davet ettin dedin. Davet etmediler. Vardır basında, Google'a girince görürsünüz. Orada kimseyi bırakmadan Cemevi dedemizle dört saat ne konuştu? Bunun ben cevabını istiyorum. Cemevi dedemizle dört saat ne konuştun? Bunun ben cevabını istiyorum. Ve akabinde Şişli'ye yapılan ziyarette kimler vardı, kiminle görüşüldü? Bu kadar diyorum. Önce bunlara cevap ver. Öyle kameranın karşısına geçip iftira makineli yapmaya gerek yok. Bu ülkenin onuruyla, gururuyla, şerefiyle oynamaya kimsenin hakkı yok. Bizim her seksen dört milyondan her bir insanımız bizim için kıymetlidir. Biz bir mozaiğiz, bir aşureyiz. Gerekirse bu seksen dört milyar sana şamar gibi vurması da bilir ve vuracaktır da. Nereye kaçarsan kaç. Nereye gidersen git. Elbet bir gün bu ülkeye geleceksin. Ama nasıl göreceğiz. Teşekkür ediyorum.